Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız nasılsın, umarım nasılsın, nasılsın, iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Güzel oyuncu bir güzel kuralın harika yeni görüntülerini sizler için videomuza düzenledim. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın. Diolch yn fawr iawn am wylio'r fideo.